Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Çağlı. ENGINARING kanalı C programlama dersinin ikincisine hoş geldiniz. Bu derste sizlere kaçış dizilerini ve yorumları göstereceğim. Şimdi ilk olarak kaçış dizisi dediğimiz şeyler nedir? Kaçış dizisi dediğimiz şeyler, örneğin printf fonksiyonunda sizin yapamadığınız bazı şeyleri yapmaya yarar. Mesela ben şimdi iki tane printf fonksiyonu yazıyorum, yani alt alta. Normalde herhangi bir şeyi alt alta yazdığınızda alt alta yazmasını beklersiniz. Lakin bu programda öyle bir şey olmuyor. Bu programda alt alta da yazsanız, yan yana da yazsanız fark etmez. Her türlü bu şekilde yazdırır, yan yana yazdırır. Biz bunu değiştirebilmek için, engellemek demeyeyim, ters çizgi, bakın bu ters çizgi dediğimiz şey kaçış karakteridir. Ters çizginin yanına yazdığınız şeyler size belli şeyleri yaptırtır. Mesela ters çizgi n. Biz bunu yaptığımızda ikinci Hello World'u bir alt satıra yönlendiririz. Bu backslash n yerine mesela ne yazabiliriz? Backslash a yazdığımızda alert'ın, yani uyarının kısaltmasıdır. Çalıştırdığımızda düdüdün gibi veya sizin işletim sisteminize bağlı olaraktan değişik sesler çıkartır. Yani kısacası default beep sesi diye de geçer. Şimdi bunun yerine mesela ne yazabiliriz? Bunun yerine mesela T yazabiliriz. T yazdığımız zaman da iki Hello World arasına tab bırakır. Onun haricinde daha bir sürü şey vardır. Lakin bunları şu anda göstermeyeyim. Bunları aşağıda linkini bulabileceğiniz Microsoft'un MSDN sayfasından rahatlıkla bakabilirsiniz. Hangisinin ne anlama geldiğine bakabilirsiniz. Onun haricinde sizlere şimdi yorumlardan bahsetmek istiyorum. Yorum dediğiniz şeyler, şimdi atıyorum ben mesela diyelim ki profesyonel bir programcıyım ve yazdığım program atıyorum 1 milyon satır kodu var. Şimdi ben size diyorum ki atıyorum hani bu printf fonksiyonu şu işe yarıyor, bu şu işe yarıyor. Siz mesela 1 milyon satır kodlu bir kodu birisine nasıl anlatırsınız? İşte tam burada da işin içine yorumlar giriyor. Mesela atıyorum benim başka bir tane daha fonksiyonum var. Int fonksiyon. Burada da mesela atıyorum printf bu birinci fonksiyondur. Bu birinci fonksiyondur diye yazdıktan sonra ben mesela bunun birinci fonksiyon olduğunu göstermek istiyorum. Şimdi ben bunu iki şekilde yapabilirim. Birincisi normal eğik çizgi, arkasından yıldız. Bunu yaptıktan sonra istediğiniz yorumu yazın. Bu birinci fonksiyondur. Şu şu işe yarar.
Şunu yapar vesaire vesaire. Şimdi bunu yazdıktan sonra tekrardan yıldıza basıp arkasından eğik çizgi yapıyorsunuz. Bakın normalde escape karakterde, yani kaçış karakterinde ters eğik çizgi kullanırdık. Buradakinde normal eğik çizgi kullanıyoruz. Şimdi bunu yaptık. Şimdi mesela atıyorum ikinci bir fonksiyon yazalım. Int fonksiyon 2 yazdık. Arkasından print ya fark etmez. Bir şey yazmamıza da gerek yok. Bu sadece göstermek için yapıyorum zaten. Şimdi biz buraya sadece bir satırlık kod yazacağız. Şimdi mesela bunu da atıyorum 2-3 satırlık kod yazabilirdiniz. Hani bu şekilde yardırabilirdiniz. Bu sefer sadece tek satır kod yazmak, tek satır yorum yazmak istiyorsanız da iki tane eğik çizgiyi yan yana koyup arkasından yanına istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Mesela bu bir yorumdur. Ama altına geçtiğinizde yazacaklarınız yorum değildir. Altına geçtiğinizde normal koda devam edersiniz. Bu kodlar, pardon, bu yorumlar compiler tarafından okunmaz. Bu yorumlar editörden compiler'a aktarılırken direkt zaten silinirler. O yüzden bu yorumlar herhangi bir kod ifade etmezler. Kod yani bunların hiçbir geçerliliği yoktur kısacası. Bunlar sadece bu yazdığınız kodu sonrasında okuyacak ve sonrasında yorumlandıracak, düzeltecek insanın veya teknisyenin görevlerini siz bilirsiniz hangisini diye diyeceksiniz. O kişilerin daha rahat anlaması için gereken bir şeydir bu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.